PlumeMag'in sürdürülebilir güzellik sohbetlerinde tekrardan Ayşegül hocamızla beraberiz. Konumuz cildimizle ilgili doğru bildiğimiz yanlışlar.
Süper.
Çünkü cilt de herkesin hakkında konuştuğu genel geçer bir sürü bilgiyle dolu ama doğru bilgiye ulaşmak da çok önemli. Mesela ben fondöten kullanmayı sevmeyen bir insanım ve bunun çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyordum. Fondöten cildimiz için çok zararlıdır ama aslında doğru bir fondötenin çok da yararı olabiliyormuş.
Aynen öyle. Fondöteni açık havada, yani dışarıda hava kirliliğinden ve dışarıdaki bir takım kötü etkenlerden, serbest radikallerden cildimizi koruduğu için hem hava kirliliği ama hem aynı zamanda güneş koruması olduğu için içinde gün ışığından ve güneşten de cildimizi koruduğu için fondöten önemli. Evet, evin içindeysek tabii ki fondöten kullanmaya gerek yok. Ama dışarıda yeni jenerasyon fondötenlerde nemlendiriciler, gençleştiriciler, cilt için çok çok iyi bileşenler var. Ve içinde de S P F dediğimiz güneş koruma faktörü olduğu için dışarıda fondöten kullanılmasını şiddetle öneririm.
Peki neye dikkat etmemiz gerekiyor fondöten seçerken? Cildimize sürdüğümüz emilimi çok yüksek olan bir ürün. Yediğimiz bir şey kadar da önemli aslında.
Çok.
Kana da karışıyor mu?
Cildimize sürdüğümüz zaman evet porların içine giriyor sadece ama asla kana karışmıyor. Böyle bir şey yok. Fondöten alırken neye dikkat etmemiz gerekir? Bir kere cilt tipi çok önemli. Eğer cildimiz yağlıysa su bazlı fondöten almamız gerekiyor. Eğer kalın bir cilt tipimiz varsa o zaman daha ince fondötenler almamız gerekiyor. Eğer akne, skar izleri varsa o zaman biraz daha kapatıcı bir fondötene gitmek gerekir. Birçok fondöten tipleri var. Güzellik uzmanlarından tavsiye alarak fondöten seçmekte fayda var.
İkinci doğru bilinen yanlışımız da benim cildim yağlı, o yüzden benim krem kullanma gerek yok.
Yağ başka bir şey, nem başka bir şey. Yani ikisi birbirinden su ve zeytinyağı kadar farklı. Eğer cildimiz yağlıysa yağlı ciltlere uygun nemlendirici kullanmak gerekiyor. Kuruysa kuru ciltlere uygun nemlendirici kullanmak gerekiyor. Şimdi kuru ciltler cildindeki o etkiyi çok daha fazla gördükleri için, yani nemlendirici kullanmadıklarında, işte banyodan çıktığında veya soğuk havayla karşılaştığında çatladığı için kuru ciltte sahip olan kişiler hep nemlendirici kullanmak zorunda hisseder kendini ve doğrusunu da yaparlar. Yağlı ciltte sahip olan kişilerse ciltlerindeki bu etkiyi kuru ciltler kadar hızlı göremedikleri için krem kullanmasam da olur çünkü cildimde zaten doğal olarak yağlanma var derler. Ama o yağ ciltten uzaklaştırılması gereken bir yağ. Çünkü yağlı ciltlerde yağı bırakırsak cildin üzerinde, bu çok önemli. Ciltte gözenek dediğimiz porlar vardır. Porlar genişler ve bazı kişilerde, özellikle daha yaş almış kişilerde görürüz, o porlar genişlemiştir. İşte bu yağlı ciltlerin o yağın temizlenmemesinden kaynaklanan bir e, estetik sorundur.
Bir de güneş cildimizin dostu mudur, düşmanı mıdır? Çünkü genel olarak güneş hem D vitamini için yararlı derler. Bir yandan da cilt için müthiş bir düşman da deniyor. Birçok Hollywood ünlüsü güneşe asla çıkmıyor. Buradaki doğru ve yanlış dengesi nedir?
Ben güneşi şöyle tarif etmek istiyorum. Güneşi doğru kullanmak gerekiyor. Örneğin su çok faydalıdır. Bunu hiç tartışmıyoruz bile. Ama birisi günde on litre su içerse on gün sonra ya hastalanır veyahut da hatta ölebilir bile. Yani doz önemli. Güneşi doğru kullanmak gerekir. Güneşi tam o öğlen saatlerinde cildimizi güneşe maruz bırakmamamız gerekir. Akşamüstü ya da sabah erken saatlerde güneşlendiğimizde cildimize uygun güneş koruyucu kremlerle tabii ki güneşle dost olabiliriz. Ama eğer bunları yapmıyorsak ve öğlen saatlerinde de güneşe çıkıp dört mevsim yedi yirmi dört bronz dolaşmak istiyorsak güneş bizim için düşmandır. Yani güneş hem dost olabilir hem düşman olabilir. Bunu nasıl kullanacağımıza bağlı.
Denge meselesi.
Aynen.
Peki bu kurallara uyuyoruz ama cildimizin iyi yaş alması için tabii ki de yer çekimi var. O cilt bir şekilde kırışıyor. Bunu en yavaş şekilde yaşamak için ne yapmak gerekiyor? Mesela annem bana cilt bakımı aslında on sekiz yaşında başlar demişti.
Ne kadar güzel.
otuz kırkına gelip kırıştığında değil de on sekiz itibariyle gibi bir şey söylemişti. Sen ne düşünüyorsun?
Ama ben şu anda karşımda çok güzel bir cilt görüyorum. Botoks yok. Ee, şu anda seninle benim aramda hiçbir şey yok. Doktor yok, botoks yok, filtre yok ve çok çok güzel görünüyorsun gerçekten. Bunun en büyük sebebi şimdi anlıyorum ki erken yaşta cilt bakımına başlaman. Yani bilinçli anne kızına bu öneriyi o zamanlarda vermiş. Bunu da sen uygulamışsın, devam ettirmişsin. Bu çok çok önemli. Koruyucu. Şimdi belli bir yaştan sonra da hani bir takım kırışıklıklar aynada baktığımız zaman bizi rahatsız etmeye başladığında da bir takım yine enstitü bakımlarını devreye sokabiliriz.
Ne gibi mesela?
Casey diye bir bakım var ve dünyada bunun referansları Madonna, Jennifer Aniston ve Jennifer Lopez. Jennifer Lopez'in Forever Young mantrasıyla bir şeyi var Casey'yi tanıtan. Biz de onu kullanmıştık Bioritim'de. Casey dediğimiz şey Computer Aided Cosmetic Instruments'ın baş harflerinden oluşan ve onun en son modeli olan Sinerji'yi kullanıyoruz. Casey Sinerji, Madonna İngiltere'de sürekli bunu yaptırıyor. E, mikro akımla cildin kaybolmuş olan elastin ve kolajenini kasları da çalıştırarak cildi yukarıya doğru toparlıyor. Ve e, onun sloganı on saatte on yaş gençleşin. Her seans bir saat sürüyor. Haftada iki, on seans, toplam beş hafta Casey kürü yapıyoruz. beş haftanın sonunda gerçekten cildimiz ifadesi hiç bozulmadan on saatte on yaş olmayabilir belki ama beş altı yaş geriye gidiyor. Hem lifting yapıyor, yani yüz ovali, sarkmış dokular, senin de demin bahsettiğin gibi hem onları gideriyor Hem ince kırışıklıkları yok ediyor hem de daha kalın kırışıklıkları da azaltıyor.
Peki demin botoks dedin de şöyle bir inanç da var insanlarda. Ben botoks yaptırdım, artık krem sürmeme gerek yok. Bu ne kadar doğru?
E, bu çok yanlış tabii ki. Kremi sadece kırışıklık için kullanmıyoruz. Cilt nemlendirmek, gözenekleri sıkılaştırmak, cildin rengini düzenlemek, homojenize etmek gibi amaçlarla da kullanıyoruz. Örneğin alnımıza, göz kenarımıza botoks yaptırdık. O botoksu hem keyifli ve çok daha uzun süre e, kullanabilmek için de kremlere devam.
Ama bir yüzü en iyi gösterecek şey de kadının gülümsemesi. Audrey Hepburn'un dediği gibi.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum Ayşegül'cüm.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Sevgiler.